Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Özel iste isteklerde bulunduğunuz arkadaşlar, sizin için yapıyorum. Ev sahibi nasıl olursunuz? Kendi yaptığım o niyetlerimi gösterin arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, ev nasıl alınır? Nasıl bana ev sahibi olabilirim? Mesela ben yaptım. İki aya kalmadan oldu Allah'ın izniyle, sizin için de yapıyorum. Arkadaşlarım, sizlerin de ev sahibi olmanızı istiyor. Nasıl bir ev istiyorsanız öyle çizin arkadaşlar. Ben mesela camlarını altı sekiz tane çizdiydim arkadaşlar. Balkonları da çevirdiydim cam olarak. Aynı balkonsuz bir camlı evim var arkadaşlar. Bahçesinde aynısı yapın arkadaşlar. Ben yaptım. Mesela önem vermediydim bahçesini, yani küçük bahçesi. Sevgili arkadaşlarım, mesela nasıl bir ev istiyorsan, balkonlu istiyorsan balkonluyu çizin, balkonlarını çizin. Nasıl istiyorsanız. Kaç katlı istiyorsanız. Ben üç katlı istediydim arkadaşlar, bahçe içinde. Çok güzel bir ev verdi Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun. Evim yoktu arkadaşlar. Devamlı istediğim için Allah'ın izniyle bu işi yaptım arkadaşlar, ritüeli. Allah'ın izniyle kabul oldu. Sizlere de yararlanmanızı istiyorum, ev sahibi olmanızı istiyorum arkadaşlar. Sizler de yapın. İlk önce arkadaşlar niyet çok önemli. Niyet ettim, niyet eyledim. Allah rızası için ev alma, ev sahibi olmaya nasip olursa Allah'ın izniyle evi yani kendiniz isteyeceksiniz, nasıl bir istekte. Kalem alacaksınız, böyle yapacaksınız aynısını. İlk hedefte arkadaşlar, ilk önemlisi şudur arkadaşlar. Hedef. Neyse hedeflediğin tam hedefle. Mesela ben ev geleceğini biliyordum. Ev geldi Allah'ın izniyle. Sizlerin de yararlanmanızı istiyorum arkadaşlar. Ben para pulu almam. Allah rızası için yapıyorum arkadaşlar. Ben YouTube'dan falan para almam. Sevgili arkadaşlarım, ben sizin yararınız için yapıyorum. Yani yararlandılar. Mesela arkadaşlarım yaptı. on tane arkadaşım aşağı yukarı ev sahibi oldu. Yani sizlerin de yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Yaparsanız kendiniz ev sahibi olursunuz. Mesela ben yıllardır istiyordum. Evim yoktu. Ev sahibi oldum Allah'ıma şükür. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Ama hissedilek, güvenilik Allah'a. Mesela sevgili arkadaşlarım, yapacağınız şey şudur. Her akşam yirmi bir gün, yirmi bir gün Yagani Yamuni, yirmi bir gün, yirmi bir sefer, yirmi bir sefer Yagani Yamuni. Ben ikisini beraber söyledim. <clears throat> Her gece, her, her gece, her akşam, mesela her akşam yatarken yapabilirsin. Ben öyle yaptım. yirmi bir sefer Yagani Yamuni, ikisini beraber söyledim. Allah'ın büyük isimlerinden çünkü. <clears throat> Güzel işlerini yaparsanız arkadaşlar olur Allah'ın izniyle. Tam hedef verin. Bir de arkadaşlar her her sabah her her sabahleyin okuyacaksın, her akşam okuyacaksın yirmi bir gün. <clears throat> Ben mesela iki ay okudum arkadaşlar. yirmi bir günden daha fazla okudum. Yani olasıyacak okudum ben. Yastığınızın altına koyun bu kağıdı. Devamlı okuyabilirsiniz. Yani gelesiyecek edin. Allah'ın izniyle gelecek bu çünkü. Bir de arkadaşlar Ya Errazak yirmi bir sefer. Her yere de yazabilirsiniz. Tabii ki evin içerilerine de yazabilirsiniz. yirmi bir sefer yazabilirsiniz hepsinden de. Ben mesela üstüne yazdım sade. Bu buralarına yazdım mesela. Ya Gani Ya Muni yirmi bir sefer. Ya Errazak yirmi bir sefer arkadaşlar. beş iki sıfır yirmi bir sefer bu da. yedi dört bir yirmi bir sefer de bu arkadaşlar. Anlatıyor arkadaşlar. Devamlı edeceğim bunu. Bu kağıdı çıkaracaksın, yastığın altında dursun devamlı. Gelesiyecek, ben yastığın altında tuttum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yani ben mesela ev sahibi olmak istiyorum. Evsizliğimi bitiriyorum diyeceğim. Arkadaşlarım dokuz dokuz dokuz. dört tane dokuz edeceğim, bir de sıfır arkadaşlar. dokuz. Bak şöyle arkadaşlar. Bu yani fakirliği bitiriyorsun. Mesela dokuz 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 sıfır bir. Allah'ın izniyle bu da bitişi fakirliğin. Yani parasızlığının, evsizliğinin problemleri bu. Bunu bitirdik Allah'ın izniyle. Bunu da yirmi bir gün diyebilirsiniz. dokuz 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 sıfır bir. Allah'ın izniyle bitiyor. Ben bitirdim diyeceksin. Ben fakirliği bitirdim. Evsizliğimi bitirdim Allah'ın izniyle. Allah'ım inşallah kabul etsin. Bunları yaparsanız arkadaşlar her gece, her sabah yapın bunu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar suyu alın arkadaşlar, şöyle bir bardak suya. Ona da okuyabilirsiniz bunu. Devamlı içeceğiniz çünkü. Başucunuza dursun o suda. Devamlı okun. Bittikten sonra tekrar okun. Yani devamlı edebilirsiniz. yirmi bir sefer Ya Gani Ya Muni suyun içine okunacaklar. beş, iki, sıfır, yirmi bir, yirmi bir tane de bunlar okuyacağım. <coughs> yedi, dört, bir. Bunu da okuyacaksınız arkadaşlar yirmi bir sefer. Bu Ya Errazı'yı da okuyacak. Bunların hepsini okuyacağım. dokuz dokuz onu da okuyacağım en sonunda. En sonunda bunu okuyun, bitirdim deyin. Bunu bitirdim deyin. Bunu ayrı da okuyabilirsiniz. Bunu yani suyu okumaya gerek yok. Yani yapan yapar, yapmaya yapmaz. dokuz dokuz bu fakirliği bitişi çünkü. Bitti. Bitti bu Allah'ın izniyle. Fakirlik, evsizlik bitti demek bu. Bunu yirmi bir sefer bunu da okuyabilirsiniz her gece.
İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar evinizi, balkonlarınızı mesela içine de yazabilirsiniz. Arkadaşlar anlamadım dedi mesela, tekrar yapıyorum. Allah'ın izniyle Ya Gani Ya Muğni devamlı okun. Yani yirmi bir gün olmadı mesela bırakma. Devamlı okun. Yani gelesiye okun. iki ay olur, üç ay olur. Benim iki ayda geldi mesela sevgili arkadaşlarım. Mükemmel olacak. Hoşça kalın. Pozitifine kalın sevgili arkadaşlarım.